Merhaba arkadaşlar. Zaman yolculuğu acaba olabilir mi? Çoğu insan bunun uydurma olduğunu düşünse de buna inananların sayısı küçümsenmeyecek kadar fazladır. Kanıt niteliğinde birkaç fotoğraf ve videonun olması işleri biraz karıştırıyor. Amerika'nın keşfinin işlendiği bu tablo 1937 yılında yapılmış. Tabloda ön planda duran bir adamın başında yerlilere özgü bir şapka taktığı ve elinde bulunan günümüzde kullanılan akıllı telefonlara benzeyen bir nesne bulunuyor. 1950 yılında 1800'lü yılların giysilerini giymiş olan bir adam Times Meydanı'nda birden ortaya çıkıyor. Bunu gören insanlar şaşkın bakışlara sahip olduğunu belirttiler. Ama birkaç dakika sonra buna bir araba çarptı ve hayatını kaybetti. Polis bu adamın üzerinde 1876 tarihli bir mektup ve adının yazılı olduğu bir kartvizit buldular. Adamın adı Rudolf Fensti. Üzerinde bulunanlar ise hiç de eskimişe benzemiyordu. 1941 yılında çekilen bu fotoğrafa bakıldığında elinde dijital fotoğraf makinesi tutan ve günümüz çağa uymayan kıyafeti, modern güneş gözlüğü takan ve saç kesimi de hiç o çağa uymayan bir adam görüyorsunuz. Bu tarz fotoğraf makinesi o çağda daha imal edilmemişti. 1600'lü yıllarda yapımına başlanmış ve 1800'lü yıllarda yapımı tamamlanan bu kadastralde kıyafetleri tıpkı bugün kullanılan kıyafetler gibi olan bir astronot heykeli olması, uzay yolculuğu daha ortada bile yokken böyle bir heykelin yapılması zamanda yolculuk yapıldığını destekler niteliktedir.
Milattan önce 1200'lü yıllarda yaşamış olan birinci Seti'nin mezar taşı üzerinde günümüz teknolojisine ait helikopter, denizaltı, gelecek zamana ait bir uzay aracının bulunması, zamanda yolculuk eden insanların o dönemlerdeki kanıtı mı acaba? 1938 yılında Amerika'nın New York şehrinde çekilen bu videoda bir kadının elinde bulunan cep telefonu dikkatimizi çekiyor. Kadın konuşması bittikten sonra telefonunu kapatıyor. Bu da kadının elindeki nesnenin telefon olma ihtimalini artırıyor. Charlie Chaplin'in Sirk adlı filminin kamera arkası kayıtlarındaki bu görüntülerde bir kadının yürürken bir cep telefonuyla konuştuğu görülüyor. Yakın plandan bakıldığında yanında kimse olmamasına rağmen yolda yürürken ve durakladığında da kendi kendine konuşması ve elinin kulağında olması bile bir cep telefonu ile konuştuğunun kanıtı niteliğindedir. Amerika'da bir müzede sergilenen Antik Yunan dönemine ait kabartma heykeli bir ayrıntı yüzünden tartışma konusu oldu. Heykelde soylu bir kadın kendisine sunulan hediyeyi incelerken tasvir edilmiştir. Kendisine hizmet eden kadınlardan birisinin sunmuş olduğu hediye neredeyse günümüzde kullandığımız dizüstü bilgisayarlarla birebir aynı boyutlara ve biçimlere sahip özelliklere taşımaktadır. 1962 Dünya Kupası İtalya ile Şili arasında oynanan maçtan bir fotoğraf. Fotoğrafta günümüzdeki kalın telefonları andıran bir nesneyi tutan bir kişi dikkatimizi çekiyor. Mike Tyson'ın 1995'te Nevada'da gerçekleşen boks maçından ön sıralarda bulunan birinin günümüzde kullandığımız akıllı telefonlara benzer bir cihazla resim çektiği görülüyor. İşin doğrusu kameralı cep telefonları 2000'li yıllarda satışa sunuldu. Görüntüdeki cihaza benzer bir yanı da yoktu. Moğolistan'daki Altay Dağları'nda bir kazı sırasında çıkan mumyanın ayağındaki ayakkabılar çok kafa karıştırdı.
Ayakkabılar 1100 yıllık olmasına rağmen oldukça modern gözüküyor. Kadının ayağında bulunan ayakkabının Adidas markasıyla özdeşleşen 3 çizgili olması günümüzde herkes tarafından bilindik ayakkabılara çok benzemesi çok ilginç değil mi? 1905 tarihli bu liman fotoğrafında kendi halinde etrafa bakan bu kişinin hiç de oraya ait olmadığı çok açık gözüküyor. Herkesin ceket şapkayla bulunduğu bu mekanda modern saç kesimi ve giyim tarzıyla dikkat çeken bu kişinin kim olduğu hala gizemini koruyor. 2002 yılında 800 dolarla girdiği New York borsasına birkaç hafta içerisinde 350 milyon dolar kazanır. Bu kişi FBI tarafından içeride bilgi aldığı suçlamaları gerekçesiyle tutuklanıp ömür boyu hapsi istenmiştir. Adam 2256 yılından geldiğini, borsadaki işlemi önceden bildiğini, kendisinin bir zaman gezgini olduğunu söyleyerek aklanmaya çalışır. Daha sonra delil yetmezliğinden 1 milyon dolar kefalet ödeyerek serbest kalmıştır. İşin ilginç tarafı ise adamın 2002 yılından önce yaşadığına dair hiçbir kanıt bulunamamasıdır. 1670 yılında yapılmış bu tabloda kadının elinde tuttuğu nesne bir telefona benziyor. Bu fotoğrafta en köşede duran çocuk sanki bir cep telefonu kullanıyor gibi. Acaba çocuğun elindeki neydi? 30 Ağustos 2006 tarihinde evinde bir musluk tamir ederken kafasına hafif bir darbe alan Hakan Nordqvist daha sonra gelecekten gelen kendisi tarafından ziyaret edildiğini söyler. Hakan Nordqvist hiç de deli gibi davranmayan biri aslında. 2042 yılından gelen 72 yaşındaki haliyle çok iyi bir gün geçiren Hakan bunun bir kısmını videoda çekip YouTube'da yayınladı.
1948 yılında Forte Poçi filminde Fonda'nın canlandırdığı karakterin cebinden çıkan nesne bir telefon olabilir mi? İlk fotoğrafı 1857'de çekilen ve bu tarihten itibaren günümüze kadar birçok fotoğrafta karşımıza çıkan bir kişi var ki o da Valentin. 1916 yılında Birinci Dünya Savaşı esnasında, 1945 yılında İkinci Dünya Savaşı esnasında ve günümüzde de Amerika'nın bayrağı önünde fotoğrafı çekilmiş bu kişinin savaş savaş gezen, daha sonra da hayatına Amerika'da devam eden bu adamın zaman gezgini olduğu görüşü ağır basmaktadır. Çinli arkeologlar 2008 yılında yaptıkları arkeolojik kazı sırasında 400 yıllık bir mezarın içerisinde yüzük büyüklüğünde bir saat buldular. Günümüz saatlerine çok benzeyen bu küçük saatin toprak altından yeni çıkarılan el değmemiş mezarın içerisinden nasıl çıktığı hala sırrını koruyor. Dünya dışı maddelerden imal edilmiş 300 milyon yıllık hançer, uzaylı hediyesi olan Tutankamon hançeri. Sert bir kaya içinde gömülü olarak bulunan belirgin bir çipe benzeyen taş, Krasnozan Nobis kentindeki yerel balıkçı Viktor Morzov tarafından yanlışlıkla keşfedildi. Bu taşı bulan Viktor, sessizce yerel üniversite profesörlerine haber verdi. Garip bir yapıya sahip bu nesneyi uzmanlara teslim etti. Bu çakıl taşı içinde gömülü nesne, henüz tam olarak bilinmeyen bir işlem çipi olabilir. Şaşırtıcı şekilde henüz deşifre edilmemiş ve ne veriler olduğu bilinmemektedir. Bu cipi kamuya açık alanlarda yapılmasını ya da gerçekten gösterilmesini istemeyen üçüncü kişiler tarafından engellenmektedir. Bazı açıklamalarda sadece bir taş fosili olduğunu, daha sonra halka açıklanacağını dile getiren yetkililer, halkın büyük bir kısmının tepkisine maruz kalmıştır.
Çipin içindeki veriler çözümlenirse dünyadaki bir zamanlar var olan gelişmiş bir uygarlık olup olmadığı hakkında bize ışık tutabilir. Avusturya'da ortaya çıkan 800 yıllık nesnenin günümüz cep telefonuna oldukça benzemektedir. Avusturya'da yapılan kazı çalışmasında 1. yüzyıla ait olduğu tahmin edilen bir nesne bulundu. Oyulmuş taştan yapılmış bu nesnenin günümüzde kullandığımız cep telefonlarının ilk örneklerine benzeme özelliği herkesi şaşırttı. Üzerindeki hatları oldukça belirgin şekilde ekranı, kontrol tuşları ve rakamlara benzeyen bazı sembollerin yer aldığı 12 tuşun kazılı olduğu nesne kafalarda soru işareti yarattı. Dünya çapında üne sahip UFO uzmanı Daniel Morius ise tuşların üzerine kazınan sembollerin Sümer çivi yazısı olduğunu tespit etti. Mezopotamya'nın Irak, Suriye bölgesinde görülen Sümer eşyalarının Avustralya'ya nasıl ulaştığı da merak konusu oldu. Güney Afrika'da gümüş madeninde çalışan madenciler kuyuyu açma sırasında bu metal kürelere rastladılar. Bulunan bu kürelerin sayısı 200'ü geçiyordu. Metalik küreler biraz basıktılar. Çapları 1 ile 10 santim arasında değişiyordu. Kürelerin dış yüzeyleri genelde çelik mavimsi olup üzerlerinde metale gömülü minik benekler vardı. Benekler ise beyaz siberden yapılmış izlenimleri veriyordu. Ayrıca kürelerdeki alaşımın nikel çelik karışımı olması doğal değildi. Çünkü bu durum kompozisyon kurallarının dışındaydı. Sadece meteorlik köken böyle olabilirdi. Bazı kürelerde 1 veya 2 santimlik ince bir kabuk küre belirlendi. Küreler kırılarak açıldığında içlerinde süngerimsi bir madde ile dolu olduğu anlaşıldı. Ama kısa bir zaman sonra havaya temas eden bu maddelerin toza dönüştüğü gözlemlendi.
Kürelerin antik yapısı dünyadaki kayaların özgün yapısına hiç benzemiyordu. Radyoizotop teknikleriyle yapılan tarih belirlemelerinde kürelerin en az 3 milyar yıllık oldukları tespit edildi. Bu kürelerin ne amaçla yapıldıkları hala bilinmiyor. Demir çağı milattan önce 2000'li yılları işaret etmektedir. Yani demir çağı günümüzden tam 4000 yıl öncesine dayanır. Daha doğrusu insanlık demiri 4000 yıl öncesine kadar işleyemiyordu. Ancak Beyrek Dağı'nda bir mağarada bulunan demir boru düzeneğinin tarihlenmesi sırasında bilim dünyası şaşkına döndü. Çünkü bu borular demir çağının başlamasından binlerce yıl önce yapılmıştı. Demir boru sisteminin bulunduğu mağara sıradan bir yer değildi. Bu borular dağın altından tünellerle geçerek bir tuzlu su gölüne ulaşıyordu. Bu sistemi yapan insanlar milattan önce 2000'li yıllarda demirden kılıç ve mızrak yapan torunlarına göre çok daha fazla ileri gitmiş, su basıncını ve su arıtma yöntemini bile keşfetmişlerdi. Bu boruların nasıl yapıldığı, kimler tarafından yapıldığı hala bilinmiyor. Tahta sap ve demir tokmaktan oluşan bu çekiç, 1936 yılında Teksas'taki bir dere yatağında bulundu. Olayın garip yanı ise çekicin sıkıştığı kayanın 300 milyon yaşında olması. Yani bu kaya Ordovisyon devrine ait. Bilindiği kadarıyla bu dönemde insanlık da dahil birçok tür henüz ortada yoktu. Çekiçteki 15 santim uzunluğundaki metal bölüm %90 oranında demir içeriyordu. Uzmanlar bu saflık oranının teknolojik yardım olmadan elde edilemeyeceğini söylüyor. Hiçbir açıklama yapılamadığı için de bu çekiç dünyanın en gizemli objesi olarak biliniyor.
Rusya'da bulunan ve Rus bilim adamlarının söylediğine göre 300 milyon yıllık olan bu cıvata dünya çapında büyük ilgi çekmeyi başardı. Çünkü bu cıvatanın 300 milyon yıllık olması pek çok bilineni değiştiriyor. 300 milyon yıl önce, neredeyse dinozor çağından önce böyle bir cıvatanın bulunmuş olması bugüne kadar bazı tarihsel süreçlere ters düşmekte. Rus bilim adamlarına göre bu cıvata neredeyse dinozorlarla aynı yaşta. Bu konu hakkında bazı teoriler üretilmektedir. Bazı teoriye göre 300 milyon yıl önce bu cıvataların UFO'lardan düşmüş olabileceği yönünde. Bir başka teori ise 300 milyon yıl önce bu cıvataların uzay boşluğuna uzaylılar tarafından düşürülmüş, oradan da dünyaya gelmiş olabileceği yönündedir. Diğer bir teori ise 300 milyon yıl öncesine ait zaman yolculuğu vakası olma ihtimalidir. Kolombiya'da tesadüf eseri bulunan, üremeyi anlatan on binlerce yıllık taş disk bulundu. Profesör Gutierrez bu diskleri Kolombiya'da bir hazine avcısından küçük bir meblağ karşılığında satın almıştır. On binlerce yıllık bu taş disklerin 22 santim çapında, 2 kilo ağırlığında çok sert bir taş olan granit benzeri litit taşından binlerce yıl önce yapılmıştır. Oldukça yüksek teknoloji kullanılarak yapılan kabartmalardaki resimli anlatım, disk üzerinde üremeyi, üremenin evrenlerini ve hücresel gelişimi açıkça diskteki şekillerle anlatmaktadır. İnsan embriyosunu ve gelişimini diskte görmekteyiz. Bu disklerin nasıl yapıldığı hakkında hala hiçbir bilgi bulunmamaktadır.
Diskin üstünde anlatılanlar üreme evreleri ancak mikroskopik görüntülemeler ile resimlenecek şekildedir. Tarihe ve bize anlatılan tarihe göre bu diskin olmaması gerekmektedir. Taş disk üzerinde yapılan incelemelerde bu diskin tarihi ve üzerindeki bilgilerin doğruluğu kesinlik kazanmıştır. Sanırım bize anlatılan tarih ise koca bir yalandan ibarettir. Evrim teorisi bulunan yüzlerce kanıt sayesinde çürütülmüştür. Milattan önce 12.000 belki de daha eski yıllara ait bu disk, atalarımızın bize anlattığı gibi hiç de taş devri yaşanmadığı, oldukça gelişmiş bir uygarlık seviyesine ulaşmış olduğunu bize kanıtlar niteliktedir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Birbirinden ilginç diğer videolarımı da izlemek isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.